Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız?
İyi misiniz?
Biz biz bomba gibiyiz.
Arkadaş, evet. Arkadaşlar bugün mısırda oynuyoruz yine.
Evet arkadaşlar, tekrardan Scary Teacher oynayacağız. Ama hangi bölüm biliyor musunuz?
Boyamaca.
Evet.
Arkadaşlar, Scary Teacher'ın saçını boyayacağız.
Evet arkadaşlar, bu bölümde saç boyayacağız arkadaşlar. Ee, bir önceki videolarımızı izlemediyseniz hemen linklerini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, hangi bölümleri oynamıştık? Örümceğe kadar gelmiştik. Ondan önce iki bölüm daha vardı. Onları da iki ayrı video olarak yüklemiştim arkadaşlar. Hemen onları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar daha önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Onların da linkleri grup şeklinde açıklama kısmında bulunuyor. Ee, ve videolarımızı beğeniyorsanız bizlere kanalımıza da
Like atmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen
Abone olmayı
unutmayın.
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 Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz. Siz daha çok seviyorsunuz ve daha çok izliyorsunuz diye Scary Teacher çekmeye devam ediyoruz. E, isterseniz farklı videolar çekebiliriz ama maalesef yorumlara yazamazsınız. O yüzden Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Ha, arkadaşlar ben bu arada kendi emeğimle hazırladım bunu.
Evet, anneler günü için çiçek yapmışlar arkadaşlar.
Evet.
Boyamışlar falan. O şekilde.
Bu arada içine kahve koydum.
Evet, öğretmenleri koymuş. Ar- şey Emirhan, sen bir şey mi diyecektin? Ne oldu? <laughs> Emirhan arkamda böyle.
<laughs>
Arkadaşlar e, aramızda taş kağıt makas yapalım. Kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü onu seçelim arkadaşlar. Yukarı.
Aa!
Taş, kağıt, makas.
Gel makas.
Aa, ben Emirhan kaldım.
Ben birinciyim.
Sen birincisin, ben Emirhan kaldık. Emirhan senle beraber ikinciyi seçeceğiz.
Ben birinciyim.
Kaldır elini. Kaldır.
Hemen ben birinciyim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Woo, ben ikinciyim.
Sen, sen ikinci.
Ya!
Olsun, zaten sırayla ilerliyor.
Oo.
Şimdi o zaman Nehir başlayacak.
Ben birinciyim, sen ikinci.
O zaman hemen arkadaşlar telefonu Nehir'e veriyorum ve Nehir başlasın.
Ay ben hiç birinci olmak istemiyorum. Ne biliyor musun?
Dur kız yapak, sıfır
Ya niye?
Çünkü
yapak.
Evet, kız yapalım.
bu zora gelmiş. Zora gelmiş.
Evet, bölümü atladık arkadaşlar. Daha zor bir bölüm var. Bakalım Nehir yapabilecek mi?
Arkadaşlar bu arada ben yer değiştirmek istedim. Üçüncü olmak istedim.
Evet arkadaşlar, Nehir dedi ki bölüm çok zor, ben <laughs> yapamayacağım galiba.
Ben de birinci, ben de ben de birinci.
O yüzden dedi yer değiştirmek istiyorum. Emirhan'la yer değiştirdiler.
Ama sırama geldiğimde kendime güveneceğim.
Evet.
Ben de birinciyim, ben de birinciyim.
Nehir birinciydi. Emirhan üçüncüydü. Emirhan birinci oldu. Nehir üçüncü oldu arkadaşlar. Ben yine ikinciyim. Ay, bir dakika, hemen başlatıyorum.
Bir, üç, iki,
Evet, oyunu da açıyorum.
Bir.
bir.
Emirhan başlıyor. Al bakalım. O zaman yarış başlasın. Emirhan böyle gel birazcık. <laughs> Seni görelim. O zaman başlasın. Saçlarını boyayacağız Scary Teacher'ın. İnşallah yapabiliriz.
Ben duruyorum.
Bence Emirhan bölümü bitirecek. Sonra başka bir bölüm geçecek bana. O gider zaten.
Saçını boyayacağız arkadaşlar. Bir şeyleri karıştıracağız, saçını boyayacağız.
Evet şu anda Evet şu an Scary Teacher banyoda.
Banyoya çıkacağız.
Emirhan içeri giriyor.
Üst kata çık. Üst kata çık Emirhan orada.
Emirhan net yapar yani. Şöyle biraz uzat göreyim artık. Heh.
Emirhan direkt yapar.
Evet kesin kesin net yani.
Kesin kesin.
Ya bu dönüyor.
Evet ya. Evet öyle oluyor bir sıkıntı.
Senin telefonun kafayı yemiş.
Oo direkt yukarı çıktı arkadaşlar şu an.
Bu da bu da.
Ay orada.
Nerede? Bir şey diyeceğim, şu an boyayı mı bul- bulacak?
Orada.
<gasps> Geldi kaç Emirhan. İnşallah karşına çıkmaz. Kaç. Atla.
Kaçsana.
<laughs> Emirhan. Scary Teacher yakalayacak galiba seni.
Oradan camdan atlayamazsın.
Emirhan kaçsana. Aa kaçtı tamam. Müzik odasına kaçtı Emirhan. <laughs> Ben olsam direkt dışarı kaçardım.
Ya burada değil.
Korkudan. Çıkmasana oradan. Scary Teacher gidiyor zaten. Sen direkt git git.
Gitsin o.
Bak yine bahçeye çıktı.
Çatıda bekle.
Heh. Banyo. Sen direkt çık. Bak Scary Teacher aşağı indi. Keşke sen hiç çıkmasaydın, bahçeye inmeseydin.
Ayak sesini
Değil mi Nehir?
Hı hı.
duydum.
Direkt Evet, evet.
Çatıda bekleseydi, gitseydi o bir şey.
Hatta direkt o odada bekleseydi. Neyse geri girdi arkadaşlar şu an.
Benim olduğum yeri.
Ya sürekli bir şeyler <laughs> geliyor. Aa boya evet. Bunu mu alacaksın, süreceksin saçına?
Hı hı. Saçını boyayacak ya.
Tamam.
İki tane almak gerek.
Şimdi banyoya gideceksin.
Banyosuna git. Banyoya.
Banyo aşağıda değil miydi?
İçeri girdi. Banyo üst katta.
He.
Onun iki tane banyosu olduğu için iki banyoya da girebiliriz.
Şöyle biraz uzat ellerini. Tamam. Aa iki tane mi boya var? Oo süper.
Hemen niye iki tane aldın?
İki tane olur ne olmaz. İki tane sürelim.
Banyoya gel.
Aha. Aha.
<coughs> Karıştır onları.
Aha.
<coughs> Boya burada.
Karıştırdı arkadaşlar boyaları Emirhan. Şampuanın içine koydu. <gasps> Scary Teacher gelecek, duş alacak kesin değil mi? O anda çat şey olacak.
Hmm. Hemen geliyor. Kaç. Sen nereden görüyorsun?
Kaç. Vallahi yukarı çıkıyor Emirhan. Yukarı çıkıyor. <gasps> Eyvah eyvah.
Camdan atla.
Havuza, havuza gir falan.
İşimiz bitti zaten.
Elindeki boyayı at bari.
İşimiz bitti.
Evet.
Ne kadar kolaymış.
Evet bu kolaydı. Arkadaşlar Scary Teacher banyoya girdi. Duş alıyor şu anda. Ve saçını şampuanladı. Kazandık. Emirhan süpersin.
Bak bak. Bu iyi oldu.
<gasps> Mosmor olmuş saçı. İnanamıyorum.
Aferin.
Aha, aynaya baktı. <laughs> Gerçekten
Aa, rengarenk yapacaktık. Yanlış yaptık.
yanlış mı ya? E nasıl olacaktı ki rengarenk?
Rengarenk yapacaktık. Başka boya alacaktık.
Öylerin aynı, ay, öylerin aynısını yapacaktık.
Gerçekten mi? Aa, ben kazandım zannediyordum.
Ben de.
Tamam, bir şey olmaz, tekrar oynayalım, sıra bende.
Sıra sende.
Arkadaşlar bu sefer ben yapayım ama ben Emirhan kazandı diye düşünmüştüm. Ya indi. Ya ne?
Ee,
Canlar ayak gıdıklamak istiyor arkadaşlar.
Evet.
Tamam, yapmayın yeter. Arkadaşlar şimdi ben başlıyorum.
Bu arada hala iki tane boya bulman lazım bir odada.
Tamam, hemen arayacağım. Aa, replay diyeyim. Devam edeyim hemen.
Üç tane boya lazım.
Evet, başlıyorum. Hazır mısınız? Siz de bana yol gösterin, tamam mı?
hazırım.
Beni tek başıma bırakmayın Scary Teacher'la.
Tamam. Bırakma.
<laughs> Başladım.
Ayağını ben tutuyorum.
Şu anda duşa girdi Scary Teacher ve ben gidiyorum. Hop. İçeri gireyim önce.
Allah. Bak üst kata çık direkt.
Hmm,
Daha iyi.
Değil mi? Bence de şuradan çıkayım.
Daha iyi.
Ay, şey dönüyor ya.
Evet.
Öyle bir, öyle bir sıkıntısı var.
Telefon hemen kucağıma bin.
Ben ay yine döndü. Niye böyle oluyor?
Scary Teacher yakalayacak.
Ben buradan giremem ya. Heh, dur.
Girer.
Yok ya, ben direkt kapıdan gireceğim. Vallahi hiç buradan giremem.
biraz
Senin için daha zorluk olur.
Bak. Bak dönüyor çünkü.
Senin için daha çok zor olur.
Şöyle gideyim o zaman.
Haberin olsun.
Ha?
Haberin olsun yani. Zor olur.
Neyse ya, ben kapıdan gireceğim. Zaten Scary Teacher şu anda. Burada.
Aşağıda.
Burada. Kaç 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 kaç.
Kapıda. Aa, öbür şeyden de öbür. Öbür şeyden. Arka bah- Orada. Arka bahçeden dön içeri gir.
Tamam Nehir dur, kamera dönüyor.
Orada şu an orada.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Tamam dur. Scary Teacher gitsin sonra gideceğim.
Baksana nerede tam önünde.
Ben de nedense ne zaman oynasam böyle Scary Teacher böyle geliyor, kapının önünde duruyor. Asla içeri girmiyor. Fark ettiniz mi hiç? Yemin ediyorum ya, ben oynayınca böyle oluyor.
Sanki evin si site bekçisi.
Neyse. Gerçekten şeyden giremeyeceğim aşağıdan. Ben direkt yukarı çıkacağım buradan.
Ama yukarı çıkamıyorsun ki.
Hmm. Secret Teacher beni yakalama.
Açtı.
Süper. Tek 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 vuruşta dur kız, zıplama. Ah, ah.
Bu deliler senin rezil.
<laughs> Şimdi nereden bulacağım ben bu boyayı?
Delal değil, delal al.
Ha.
Yani her odaya bak, biz de bilmiyoruz. Bu oyunu hiç oynamadık.
Aa dur şuraya geleyim. Burada vardı sanki. Aha. Al, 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 al.
Boyayı alacağım.
Aa!
Boya boya boya.
Kız dur. Şu boyayı alayım.
Başka boya alma.
Tamam.
Bir boya yeter.
Nasıl yeter? Hani karıştıracaktık?
Yeter. Karıştıracağız.
Neyi karıştıracağız biz?
Bu yapıştırıcı. Saçına yapışacak, hiç çıkmayacak o zaman.
Tamam da hani yanlış yapmıştık?
E tamam, renkler arıyoruz.
Secret Teacher nerede? <gasps>
Scary Teacher aşağıda.
Odasına mı gireyim? Nereye gireceğim kız?
Bilmiyorum. Aa, burada.
He, içeri mi gireceğim?
E biz şeyi bul bulmadık, boyaları bulmadık.
Tam da nerede boya aşko?
Bilmiyorum ki.
İçine mi koyacağım? Bak yine döndü ya. Kız yürüyemiyorum ya.
Telefon kafayı yemiş. Git. Orada orada.
İçine mi koyayım? Bunu bunun içine koyacağım.
Karıştıramam. Yine yanlış olacak. Tek pembe boya. Sabunu da karıştırsana bir.
Şunu alayım, içine koyayım bunu da.
Tamam, o bitti. Tamam, aynı şey zaten ama. Daha iyiydi.
Bunu mu koyacağım?
Niye olmuyor?
Bilmiyorum ki. Dur dur buraya gelecek kesin. <gasps> Allah'ım.
Kafayı yerim ya.
Aa, buradan gitmem lazım hemen. Secret Teacher.
Hı?
Secret Teacher ne olur beni yakalama. Sabununu aldım gidiyorum. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Kaç.
Çabuk! Çabuk! Hala!
Kaçarım kaçarım kaçarım. Yaparım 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 yaparım.
Hala! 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 Hala!
Evet yaparım.
Hala!
Evet.
Hala! Hala!
Kaçıyorum.
Hala! Hala!
Beni yakalayamazsın.
Hala! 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 İnşallah dönmez.
Beni yakalayamazsın Secret Teacher.
Hala! Hala! Hala!
Kapı kilitli.
Hala!
Aha beni yakaladı.
Hala!
Aha beni yakaladı. <laughs>
Ya! Sıra bende.
Neyse bir şey olmaz.
Bak ağlıyor. Ama onlar anlamadı.
Şimdi nasıl? Şimdi hani aldık ya iki tane yeşil boya.
Hı.
Onlar değil mi? Neden yanlış oldu?
Hayır, ikisi de ikisi de yapıştırıcı. Saçından hiç çıkmayacak.
Yani doğrusu o mu?
Hı hı.
Ama Emirhan da öyle yaptı. İki tanesini aldı boşalttı şampuanını.
O yanlış yaptı işte.
Değişik bir bölüm. <laughs> İnşallah yapabiliriz arkadaşlar. Sıra Emirhan'da. Yapamadık. En son ben Nehir'deydi. Nehir bana verdi yap diye. Ben yaptım arkadaşlar. Sonra yakalandım. Tam da koydum. Kaçacaktım. Yakalandım ya.
Çözdüm.
Evet. Şimdi arkadaşlar Emirhan yapacak bu sefer. İnşallah olur.
Çözdüm ben.
Şampuanı değil de
Ben de.
Ama söylemeyeceğim.
boyayı değil de yapıştırıcıyı koyacak arkadaşlar şam- şeyin içine, şampuanın içine. Bakalım. Bu sefer yapacak bence, eminim. Evet, başladı. Aa, kilitli sandım. Değilmiş. Direkt yukarıdan. Oh. Emirhan çözdük artık olayı, yapabilirsin bence. Direkt şeye git, boyayı, yapıştırıcıyı al. Sonra banyoya. Oo, dur, hızlı hızlı ilerliyor.
Sonra kaç. Çok ciddi oynuyor.
Evet. Çat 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 çat. <laughs>
Bura bu da.
Hayır, orada değil. Aa, burada olması lazım. Hayır.
Aşağıda.
Aa, evet evet burada. Ha, ha, ha. Al onu.
Dur dönüyor bu ama.
Evet ya. Evet, aldın. Banyoya koş. Odasının yanında banyo. Heh. Heh, burası.
Oh.
Süper. Emirhan. Yapabilirsin. Heh. Süper. Koy içine.
Kaç.
Kaç Emirhan.
Evet, geldi.
Dur dur, geliyor. Banyoya girecek kesin. Aha. Süper. Şimdi duşa giriyor arkadaşlar. Saçları böyle kötü kötü çıkacak. <gasps> Girişi çok komik değil miydi Nehir?
Hmm.
Oo, bıcı bıcı. Ama nasıl bıcı bıcı? Ve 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 şimdi aynaya bakacak.
Ay.
Saçları çok kötü değil mi? <gasps> Yes be! Kazandık mı?
Arkadaşlar.
Kazandık!
Arkadaşlar ben kazandım.
Evet Emirhan, gerçekten teşekkür ederim. Sen olmasan biz
Onlar bil.
Teşekkür ederim.
kazanamayacaktık.
Onlar bilmiyor. Onlar bilmiyor.
<laughs> Evet, bilmiyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar hiç kazanamadım ya ama ben de.
Ben de.
Hep Emirhan kazanıyor. Eli o kadar alışmış ki oynamaya.
Ben ben banyoya gittim. Tam banyoda beni yakaladı.
Evet. Ben de bir tanesinde tam yapıyordum arkadaşlar. Yakalamasa kaçacaktım. Tam kaçıyorken yakaladı beni. <laughs> Arkadaşlar videomuzu burada kapatacağız. Çok uzun olmasın. Siz de sıkılmayın. Zaten bölümü de bitirdik, kazandık.
Tabii ki.
Şimdi başka bir bölüm oynayacağız. Onu da farklı bir video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. O yüzden e, diğer videomuzda beklemeyi unutmayın. Bu videomuzu da beğeniyorsanız like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.